Of arkadaşlar, sabahleyin yine dilenciliğe çıktım. Bakın güneş yeni doğuyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve arkadaşlar bu güneşin içinde para kazanmam lazım. Gerçekten durumlar çok... Hı? Lan bu kim? Ah, ah abi. Arkadaşlar hayata bakın işte. Para var, kullanıyorsun işte. Ben de arkadaşlar zamanında bankamı falan batırmasaydım durumlar daha iyi olacaktı. Bakın adıma bakın arkadaşlar.
Tamam. İki tane muzu aldım. Başka ne lazımdı unuttum. Keşke bir tane hizmetçi tutsam. Akşam üstüne doğru geleceğim. Şimdilik kalsın.
Arkadaşlar geliyor.
Fakir.
E- e- efendim.
Fakir. Al sadakam olsun.
Abi çok teşekkür ederim abi. Gerçekten çok teşekkür. Oh, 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 oh abi. Abi bana yollar mısın?
Al bakalım.
Abi bana verir misin o parayı lütfen?
Al.
Abi.
İhtiyaçlarını gör.
Gerçekten ciddi misin abi sen?
Evet kardeşim.
Abi sen buraya yeni geldin galiba. Ben yeni görüyorum seni.
Daha buraya dün taşındım. Ama market pek güzel değilmiş.
Abi. Nasıl güzel değil abi. Bak burada ekmek var. Ben ekmek bile yiyemiyorum ama bak burada ekmek var abi. Bak gördün mü bak.
Para verdim ya, ekmek al kendine.
Tamam ben buradan ekmek alayım. Bak hatta ben buraya bedava ekmek karşılığında süpürüyorum, gördün mü abi?
İyi ki böyle dertlerim yok.
Abi sen nasıl bu kadar çok para kazandın? Çok ihtiyacım var.
Orası bana kalsın. Bilmek istemezsin.
Neden abi? Yani sen paylaşımcı değil misin? Müslüman değil miyiz abi?
Az önce sana para verdim ama hepimiz paylaşımcıyızdır.
Tamam abi. Doğru abi, tamam haklısın abi sen.
Tamam.
Tamam abi, o zaman kolay gelsin sana. Ben biraz ekmek alayım.
Git git dilenmeye devam et.
Abi arkadaşlar bu adam ne kadar egoist birisi, gördünüz mü ne yaptı ya? Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Arabaya bakın. Arabasını çalsam acaba ne yapar? <laughs> Arkadaşlar gizlice arabasını çalacağım. Ya bu egoist insanların bu parasını anlamıyorum arkadaşlar. İsmi neymiş adamın? İsmi arkadaşlar patron. Adam patron arkadaşlar, bir de görmüş olduğunuz gibi. Arabaya binebiliyor muyum? Aa, aa süremiyorum arabayı. Lan arabayı süremiyorum. Aa, <laughs> arabayı Aa, <laughs> kaza yaptım.
Lan ne oluyor orada? Fakir ne yapıyorsun?
Aa, abi kaza yaptım. Kaza yaptım abi.
Sana yemek almıştım. Sana yemek almıştım.
Abi kaza yaptım. Bana yemek mi almıştın? Abi arabayı...
Ama artık hayır.
Abi dur dur abi dur, bir şey oldu.
Uzak dur.
Abi beni dinle. Abi olay öyle olmadı. Dinliyor musun abi?
Hayır, uzak dur benden.
Abi vallahi öyle olmadı. Abi vallahi öyle olmadı abi.
Pis fakir. Fakir defol git fakir. Fakir git buradan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey olmadı aslında. Ne diyecektim biliyor musunuz? Arabasını birisi çalıyordu diyecektim ama yani gerçekten yanlış yaptık abi. Adam bize yemek getirmiş ama aç kaldık. Bedavadan arkadaşlar yemek yiyecektik ama maalesef nasip olmadı. Acaba o adam nerede oturuyor arkadaşlar? Bilmiyorum, gerçekten nerede oturduğu hakkında bir hiç fikrim yok. Ben neyse arkadaşlar şu shop'u birazcık temizlik yapayım şu şekilde, gelin bakın. Evim dahi yok arkadaşlar. Gerçekten çok fena. Banka durumları beni batırdı arkadaşlar. Banka durumları beni batırdı. Hemen bir tane ekmek alalım şöyle, para verelim arkadaşlar. Şu şekilde bakın, para veriyoruz şöyle. Bir tane ekmek alalım. Ekmek alabiliyor muyuz? Ekmek alamıyoruz arkadaşlar. Stokta yok galiba. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an bir sürü ekmek aldım. Bunları arkadaşlar yaklaşık on beş dolar verdim. Ve hiçbir arabam yok. Maalesef yürüyerek gideceğiz. Yukarıda benim bildiğim bir yer var arkadaşlar. Dağlık alan. Orada hiçbir insan olmadığı için hani bu Brookhaven şehrinde bildiğiniz üzere arkadaşlar ayı falan da yok. O yüzden orada arkadaşlar rahat bir şekilde bu yemekleri uyuyabiliyorum yani. Orada kimse gelmiyor. <gasps> Bu ne? Arkadaşlar yoksa zengin burası da mı yaşıyor lan? Zengin burada mı yaşıyor acaba? Arkadaşlar acaba zenginin mi?
Patron yetmiş sekiz arkadaşlar. Bakın oğlum adam kale inşa etmiş arkadaşlar. Gerçekten çok zengin. Bakalım. Aa orada lan, harbiden orada zengin. Arkadaşlar bakın ben nerede yemek yiyorum biliyor musun? Şu arkadaş, arkadaşlar görmüş olduğunuz burada yemek yiyorum ben normalde. Ama adam arkadaşlar kalede yaşıyor.
Buradan fakirin sesi geliyor.
Eyvah eyvah. Arkadaşlar sessiz olmalıyız. Dur şöyle, şöyle yatalım.
Nerede bu? Sesi geldi. Gördüm seni, çık.
Aa, aa, abi yardım et, çok kötüyüm. Üşüyorum abi.
Fakir ne oldu?
Aa, abi çok kötüyüm.
Fakir.
Üşüyorum abi.
Gel buraya fakir.
Üşüyorum.
Fakir seni eve götüreceğim.
Aa! Ah.
Sakin ol. Geldik.
Abi, abi yemin ederim.
Seni yatağa çıkaralım.
Abi olaylar bildiğin gibi değil abi. Abi, abi arabayı ben kaza yapmadım.
Nasıl? Geç, yat şuraya geç.
Yemin ederim. Yemin ederim ben kaza yapmadım abi.
Geç.
Arabanı çalıyorlardı.
Hayır, arabamı sen çaldın gördüm.
Abi arabanı çaldılar, ben onlardan aldım bak harbiden abi.
Diğer adamlar neredeydi o zaman?
Abi kaçtılar, beni beni gördüler, korktular zaten tipimden dolayı abi, yemin ederim sana.
Senin tipinde korkulacak ne var?
Kanka ha tamam.
Ha, üzülme fakir.
Ah abi çok kötüyüm gerçekten, ben eskiden senin gibiydim biliyor musun abi?
Üzülme.
Eskiden senin gibiydim.
Kimse benim gibi olamaz fakir. Bunu unutma.
Abi yani abi bir tane kız yüzünden tüm hayatım bitti abi benim. Her şeyim battı abi. <laughs>
<laughs> Aha, sizin gibiler yok mu? Gel aşağı yemek yiyelim seninle beraber.
Abi senin eşin yok mu? Abi yiyelim abi gel. Abi beni beslemeni istiyorum.
Gel benimle.
Açım abi, ben altı gündür sadece ekmek yiyorum. Beyaz ekmek.
Se- seni besleyeceğim, gel buraya.
Nasıl besleyeceksin abi?
Süt içer misin?
Süt içerim abi.
Tamam, sen geç otur şuraya.
Nereye abi?
Sen, sen, sen geçip buraya otur, ben getireceğim sana yemek.
Tamam abi. Oturuyorum abi ben buraya. Bana lütfen abi süt getir. Ah ah. Keşke şöyle bir evim olsa arkadaşlar. Baksanıza. Acaba kaç paradır burası?
Dürüm ister misin?
Evet isterim.
Tamam. Başka ne istiyorsun yanında?
Su, süt, kola, ayran. Ne varsa abi her şey olur. Çok açım.
Tamam. Hepsini vereceğim sana, merak etme.
Evet abi teşekkür ederim. Adamın dibisin abi.
Sana özel karışımdan da vereceğim.
Bana özel karışım derken abi ne demek istiyorsun?
Göreceksin. Şöyle bir oh.
Abi Coca-Cola. Abi Coca-Cola boykot abi. Coca-Cola boykot abi. Yiyemem hayır.
Pardon, pardon, pardon. Pardon.
Abi o ne abi?
Çok pardon. Sana şunları veriyorum.
Abi Starbucks'a benziyor bu birazcık.
Al bunu iç.
Starbucks mu abi ne bu?
Sen, sen bunun tadını bilmezsin fakir.
Hmm. Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Afrika'dan geliyor.
Oh, Afrika'dan mı geliyor? Abi gerçekten tadı kokonata benziyor birazcık.
Evet.
Ya anlamadım gitti. Sen de biraz harbi bayağı zengin misin? Ben bu... Lan bu kim?
Lan bunlar kim?
Bence banla abi, o evinden at abi bunu.
Sen, sen, sen rahat ol. Ben bunu kapı dışarı edeceğim. Sen keyfine bak.
Abi arkadaşlar böyle güzel bir ev olunca tabii tüm kızlar geliyor yani. Benim hayatımda bir tane bile kız yok abi. Benim hayatımda kimse yok abi.
Nereye gidiyorsun? Fakir. Fakir tamam.
<laughs> Abi.
Üzülme fakir. Üzülme. Sen de bir gün zengin olacaksın. Evin var mı senin?
Abi hiçbir şeyim yok ya. Hiçbir şey yok abi. Abi ben bu evde yaşayabilir miyim?
Yok mu? Hayır, benle gel. Sana ev alacağız.
Nasıl ev alacağız abi?
Çık. Çık.
Çıkıyorum abi, çıktım.
Evden çık.
Çıktım abi.
Tamam. Evi kilitleyelim, girmesinler.
Abi sen aslında iyi bir insanmışsın ha.
Benimle gel. Şunu al.
Gel, alayım abi.
Fakir buraya gel. Fakir.
Alayım abi. Ver abi.
Fakir al bunu fakir.
Aldım abi, hop. Abi bu ne?
Benimle gel.
Bu ne abi? Abi aa bu benim araba.
Yan koltuğa bin. Benim arabamı.
Aa, aa, aa.
Arabamdan in.
<laughs> Abi abi çaldım.
Arabamdan in.
Abi çaldım. Abi vallahi çaldım.
O arabamdan in. İn.
Abi kusura bakma. Kusura bakma. Hiçbir şey kaybetmezsin bir tane bana versen.
Diğer arabayı alacağım. Diğer arabayı alacağım.
Arkadaşlar arabasını çaldım, görmüş olduğunuz gibi bunu hemen satmam lazım birisine arkadaşlar. Bunu hemen satıp kendime iki tane araba alabilirim. Üç tane, beş tane araba alabilirim arkadaşlar. Patron yetmiş sekiz.
Araba gitti arkadaşlar. Oğlum arabayı kendine çağırdın. Zengin. Sen ne kadar açgözlü bir insansın ya. Ne kadar açgözlü bir insansın ya.
Fakir.
Efendim.
Sana o kadar yardım ettik. Bu muydu karşılığı?
Abi tamam. Vallahi polise verme abi.
Uzak dur.
Polise ver. Polise verme abi.
Hayır. Arabadan uzak dur. Arabadan uzak dur.
Tamam tamam. Tamam tamam. Abi ne istersen yaparım. Ayaklarını bile yıkarım.
Uzak dur arabadan.
Ayaklarını bile yıkarım abi. Vallahi ayaklarını yıkarım. Abi bak ayaklarını yıkayacağım abi. Abi yapma lütfen. Abi. Abi.
Bakayım ne kadar iyi yıkıyorsun. Aferin. Oh oh. Tamam.
Abi yıkıyorum. Abi yıkıyorum abi.
Beğendim.
Abi o o o.
Al bakalım al. Al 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 al.
Abi ben bir şey diyeceğim. Ben para için galiba her şeyi yaparım.
Tamam.
Şu an paraya alışmaya başladım.
Git kendine ev al. Bundan sonra benim yanımda çalışacaksın.
Tamam abi, kendime ev, ev alacağım. Nasıl bir ev alayım?
Yanlış hareket yapma.
Profesyonel mi? Tamam abi. Tamam abi. Burada kaç para var?
Hayır. Kıyafetlerin uygun. Bilmiyorum. yüz bin dolar falan vardır. Git kendine ev al.
Abi yüz bin dolara Dubai'de ev alırız abi.
Hayır. Git kendine kötü bir ev al. Üstünde uyumlu.
Tamam ben burada hemen satın alayım. Karşından alabilir miyim senin? Uzaktan mı alayım?
Arabadan uzak dur. Git al.
Tamam.
Ne kadar yakınsan o kadar iyi.
Abi. Abi o zaman abi arabanın yanından geçmem lazım.
Git.
Nasıl gideceğim?
Hayır. Bir yolunu bul.
Abi buradan gitsem. Buradan gitsem.
Evet hadi. Git.
Tamam gidiyorum abi.
Git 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 git.
Hoppa şaka şaka şaka. Nasıldı ama şaka? Nasıldı abi şaka?
Arabama çarpıyordu.
Abi bu arada arabana çarptı. Ben olsam var onu vururum bu arada.
Geç yürü.
Buraya mı alayım abi?
Buradan ev al. Burayı al.
Tamam abi. Ben bir bakayım abi.
Hayır yanıma al. Yanıma al. Yanıma al.
Yanına mı alayım? Tamam abi alıyorum. Hemen bakıyorum şöyle abi evlere. Abi zaten evini almışsın diyor. Arsan varmış.
Hey hey hey.
Be.
Ne oluyor burada?
Lan ne oldu? Aa, dayı senin eve girdi.
Araba düştü.
Dayı ne oldu buraya dayı? Dayı ben buradan al.
Ev al kendine.
Aa dayı ben buradan alabiliyorum. Oraya param yetmiyor bu arada, haberin olsun.
Al. Param mı yetmiyor?
Bak dayı, bak dayı burayı, bu arsayı bana vermiş Brookhaven.
Gel buraya gel.
O yüzden ben buradan alacağım mecburen. Tamam dayı alıyorum hemen. Ben sana artık dayı diyeceğim zengin.
Çabuk ol. Hayır bana zengin diyeceksin.
Tamam zengin. Bak ismim benim ne?
Fakir.
T R.
Sen benim ismimi gördün mü?
Patron yetmiş sekiz abi. <laughs> Abi patronsun abi.
Evet.
Abi ayaktan iki. Abi.
Bundan sonra bana patronum diyeceksin.
Abi sana bir şey diyeceğim zengin abi. Ben dağda yaşasam daha iyi şartlarda yaşardım. Bu ne?
Patronum diyeceksin dedim. Patronum diyeceksin dedim.
Zengin abi.
Patronum diyeceksin.
Zengin abi. Patronum dedi abi bana.
Patronum ne?
Evet abi öyleyim ben, sağ ol.
Ben.
<laughs> Abi giremezsen artık kapıyı kapattım. Hadi abi gel, girebiliyorsan gir abi. Haneye tacizden vallahi polise ararım diyeceğim, telefonum yok.
<laughs> Polisler de bana çalışıyor.
Tamam <laughs> abi açacağım tamam abi. Nasıl abi?
Siz hepiniz patron tek.
Tamam abi patronumsun abi, bundan sonra da bu evde ben nasıl yaşayacağım?
Al bunu, al.
Abi alayım. Bende zaten var ki bundan.
Benimle gel, benimle gel. Bu özel yapım. At tüyünden yapılıyor.
Abi evet, ucuna baktığımda biraz ucu böyle ıslanmış. Bu kim dayı?
Adam bayılmış.
Abi gerçekten zengin olduktan sonra hayat böyle. Yani bunların hepsini ben normal karşılıyorum şu an senin hayatında.
O adamı taşıyıp çöpe at.
Tamam atayım. Çöp nerede?
Hemen hızlı ol. Hızlı ol.
Tamam atıyorum hemen. Taşıyorum.
Hızlı ol artık. Onu da mı ben söyleyeceğim? Seni boşuna mı işe aldım?
Arkadaşlar hemen çöpe gitmemiz lazım. Bu zenginin, zenginin şeyini arkadaşlar, bu adamı çöpe atacağız.
Hadi.
Tamam gidiyorum abi, gidiyorum.
Hadi.
Gidiyorum abi.
Kızdan uzak dur.
Abi mezara gömsem olur mu?
Olur.
Tamam gel mezara gömelim arkadaşlar bunu.
Olur olur.
Dostum sen kimsin ya? Bana bir ses ver, sen kimsin?
Beni bekle. Beni bekle. Beni bekle.
Bekliyorum. Gel gel.
Beni bekle. Dur. Dur.
Durdum durdum.
Sür. Sür. Adamı sür. Adamı sür.
Buraya bırakıyorum abi.
Göm şuraya göm.
Bırakıyorum abi buraya. Tamamdır.
Lan fakir. Niye girdin oraya? Tamam.
Tamam, ismini yazıyoruz. İsmi süper kahraman. Tamam mı?
Hayır ben yazacağım.
Tamam yaz, yaz abi.
Hayır.
Yaz abi.
Yazdım.
Fakirin dostu mu? Abi biz bu...
Bundan sonra bu en iyi arkadaşın.
Abi ölü ama.
Her gün her gün mezarına gelip çiçeklerini sulayacaksın.
<clears throat> Tamam tamam dayı, tamam tamam abi, zengin abi, patronum a, patronum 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 patronum, izninizle ben bugün eve erken gidebilir miyim?
Dayı mı? Tamam, tamam.
Bakın çok çalıştım, çok yoruldum. Elimde paspasım bunlar.
Hayır, evimi temizleyeceksin.
Of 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 zengin of, gel gidelim hadi ya dermişim. Sen beni parayla satın alabileceğimi sandın lan. Polise gidiyorum oğlum, bekle sen. Arkadaşlar beni yakalamadan kaçacağım. <gasps> Abi arabayla geliyor. <laughs> Koş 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 koş. Arkadaşlar hızlı olmamız lazım. Polis karakoluna gireceğiz, bakalım ne olacak.
Fakir, yol yakınken dur.
<laughs> Arkadaşlar yakalayamıyor beni görmüş olduğunuz gibi, çünkü kaykay var bende ve çok hızlı gidiyorum. Yılların kaykaycısıyım arkadaşlar. Aa, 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 çarptı.
Fakir, fakir iyi misin?
Oğlum bana çarptın, bana çarptın.
Fakir. Seni hastaneye götürmem lazım fakir. Hastane nerede?
Aa, hastane, hastane arkanda abi, arkanda.
Hastane nerede? Çabuk söyle. Yeni geldim buraya. Bunlar kim?
Galiba ölüyorum.
Burası mı?
Hayır burası polis bak.
Sakin ol fakir. Yaşayacaksın.
Zengin abi, zengin abi orası karakol abi, karakolda ne yapacağız?
Yaşayacaksın.
Aa.
Yardım edin.
<laughs> Abi burası değil abi, çık kapıdan. Öldüm zaten abi.
Hastane nerede? <laughs> Hastane nerede?
Abi, abi orada abi.
Burası mı?
Evet abi.
Burası mı?
Evet. Aa, röntgene girmem lazım.
Rahat ol. Dört yıl doktorluk okudum ben. Yat şuraya yat. Yat.
Kollarım abi, her yerim ağrıyor.
Gel buraya. Buraya gel. Gel bakayım buraya. Gel. Bakayım şöyle.
Abi.
Ben yattım lan. Bakayım şöyle.
Aa, abi tam buradayım, gel abi gel.
Ah, oh oh bakalım şöyle. Oh oh.
Abi ne yapıyorsun?
İyisin iyi.
Abi abi vallahi az önce öldüm sandım bu arada, haberin olsun, çok kötü bir durumda.
Turp gibisin. Sen benim büyük star gördün mü?
Görmedim abi.
Bak ölüyü bile diriltir.
Abi o ne? Abi bana verebilir misin? Vallahi seni korurum.
Hayır.
Vallahi seni korurum abi.
Eve geç. E, e, tamam fakir gel buraya.
Ver bana.
Fakir buraya gel.
Geldim.
Al bunu fakir. Bununla beni koruyacaksın.
Kıpırdadığın anda yemin ederim geçir.
Söz ver.
Kıpırdadığın anda geçiririm. Kıpırdadığın anda geçiririm. Evine git. Yürü evine.
Elime bak.
Abi geçiririm bak. İkimiz de ölürüz. Ben bir şey kaybetmem. Benim hayatım zaten bitik. Saçım sadece tas kafa değil benim.
Sadece bir tetikle ölürsün.
Tek el, eğil şey yapma, ölürsün eğilmemle. İyi düşün. Aa, aha, kolumdan vurdu galiba. Gel buraya. Gel buraya. Aa, gel lan buraya. Gel buraya.
Delirmiş bu delirmiş.
Gel buraya. Aa, aa, gel buraya, yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Bırak lan peşimi artık. Polis. Polis. Aa, aa, kaç. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum biz var mermiden bile hızlıyız. Gel buraya, gel gel gel.
Polis. Polis. Kılıçla beni kovalıyor polis.
Arkadaş eyvah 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 eyvah, o zaman sıkıntı gelecek. Kaçıp saklanacağız. Kaçıp saklanmamız lazım. Dur dur. Abi öyle bir şey yaparsa sıkıntı arkadaşlar. Onun hakkı fazla, biz fakir olduğumuz için. O yüzden burada saklanalım ki bizi kimse bulamasın.
Nereye gitti bu? Nereye gitti?
Kimse bulamaz burada arkadaşlar.
Nereye gitti bu adam? Fakirin kokusu var burada.
<laughs> Arkadaşlar inşallah bulamaz.
İğrenç kokuyor burası. İğrenç.
İnşallah bulamaz. İnşallah bulamaz. İnşallah bulamaz.
Bari elektroşokla dondurayım onu.
Oğlum hayır.
Fakir. Koku çok kötü.
Binanın içine sakın gelme. Binanın içine sakın girme.
Ses sanki ağacın arkasından geliyor ama. Fakir burada mısın fakir? Çıkmak için on saniyem var. bir, iki, üç.
Hayır çıkamam.
Elma dersem çık. Armut dersem dur.
Dur burada dur.
Abi süremiyorum arabayı. <laughs> Ah, ah, kaçtım. Ah sen de yanımdasın.
<laughs> Arkana bindim.
Abi kaza yaparız. İkimiz de ölürüz. İkimiz de ölürüz.
<laughs>
İniyor mu inmiyor mu? İniyor mu inmiyor mu dayı? Ah indi. Arkadaşlar acilen kaçmam lazım. Arkadaşlar kaçarım. İnşallah vurmaz. İnşallah vurmaz. İnşallah vurmaz. Aa, aa vurdu arkadaşlar. Abi vurdu. Oğlum tekeri vurdu. Arkadaşlar geliyorum. Aa.
O, aa.
Ah abi tamam teslim oldum. Beni bırak. Ben bugün oyundan çıkıyorum dostum. Tamam mı? Allah'a emanet ol. Uykum geldi.
Sadece son bir şey.
Tamam.
Sadece son bir şey.
Ne yapacaksın?
Hazır mısın?
Evet hazırım. Hayır değilim. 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 Değilim.
<laughs> Seni gizli yere götürmenin zamanı geldi. Seni evimin altına koyduktan sonra kimse bulamayacak. Senin vücudunu ele geçireceğim. Bana ihanet etmemen lazımdı. Seni orada ömür boyu tutup kölem yapacağım. Sonra da organlarını satıp mirasıma miras katacağım. Lan bu süper kahraman ne yapıyor burada? Yardım et! Yardım et! Vuruldu. Çok kötü durumu. Al bunu. Gel benimle gel. Benimle gel. Çabuk. Bekle. Kapıyı açıyorum. Geri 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 gir. Çabuk gir çabuk gir. Gel gel gel. Benle gel. Benle gel. Onu buraya koy. Onu buraya koy. Artık ikinizi de kapattım buraya.
Aa, aa, ne yaptın sen ya? Aa, arkadaşlar.
Size ömür boyu mutsuzluklar dilerim.
Arkadaşlar video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Video like atın arkadaşlar. Buradan kurtulmam için bana fikir verin. Görüşürüz. Bay bay. Aa.